Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Arda ve bugün yine videoma geçmeden önce kanalıma like atıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim arkadaşlar. Bugünkü videonun amacı e, hem kanalımdan biraz bahsedeceğim, hem de arkadaşlar sizin sizin yani sizin diyorum, internetten e, beni izleyenler işte Google Chrome'dan bazı şeyler paylaşıyorlar falan. Ben bunları alıp Photoshop'ta Photoshop'ta bunları düzenleyeceğim. Düzenleyeceğim, evet. Photoshop'ta bunları düzenleyeceğim. Ondan sonra Photoshop'ta düzenledikten sonra ben bunu gerçek kapak resmim yapacağım. Evet, gerçek kapak resmi yapacağım. Evet. Ve benim en sevdiğim fotoğraflar hangileri biliyorsunuz mu? Minecraft. Hadi Minecraft resimlerine bakalım. Bakın ya, bakın ne kadar güzel introluk. Tam böyle bir e, böyle işte ne resmi değil mi, böyle kapak resmi. Çok güzel bir kapak resmi. Bence bununla insanlara kapak sokabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bence de çok güzel bir kapak resmi. Allah Allah, ne kadar güzel, ne kadar tatlımsı değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bakın, bu güzelmiş ya. Bakın bakın. Nasıl hoş değil mi? Bak, Herobrine burada. Elinde iki tane kılıç. Herobrine'in zombileri. Sonra havada işte bloklar bloklar uçuyor. Şimşek çakıyor şu kenarda. La çok güzel ya. Çok beğeniyorum. Gerçekten yorum yok. Arkadaşlar buradaki Steve'in ne yapmaya çalıştığını anladınız mı ya? Valla ben pipok anlamadım ama valla ne yapıyorsun Steve kardeş? Jöle değil o, slime. Tam fotoğraflık değil mi abi ya? Böyle alasın bunu. Valla arka şeyini yapasın bilgisayarının. Tabii ki de öyle bir şey yapmam. <coughs> Daha çarpılıyor. Çok saçma bir şey olmuş ya. Evet arkadaşlar, resmi bulduk. Ee, ve ben şu anda şunu bir tam ekran yapayım. Ee, evet, resmi bulduk. Şimdi böyle kafa resmi. Bunun gibi tabii bir sürü kafa resimleri var.
Ee, ben şunu seçtim ama bundan ziyade daha güzelleri de vardı. Bakın yemin ederim daha güzelleri de vardı. Nerede o? Heh. Mesela şu fotoğraf tam böyle, ben şimdi Photoshop
Bilmiyorum. Ama bu size bağlı arkadaşlar. Herhalde arkadaşlar bundan sonrasını şey olarak yapalım ama. Evet arkadaşlar, e, burada hızlandırmayı kestim. Arkadaşlar tekrardan e, hoşçakalın diyorum ben size. Demek ki ben Photoshop'la ilgili hiçbir şey yapamıyormuşum arkadaşlar. E, birazcık orada katmanları matmanları açtım. Oraları hızlandırdım. E, bir şeyler yaptım arkadaşlar. Umarım ama sevmişsinizdir. Yine de videoyu yaptık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan sağlıklı kalın. Hele bu e, soğuk havalarda üşütmeyin. Bay bay.